Vurup geçelim ya şunları, dur.
Duman indi.
Şöyle bakalım da öyle vurun.
Yavaş olun biraz.
Lower. Evet.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti. Dolduruyorum. Otur.
A'da düşman var.
Spike yerinde.
A'da birden fazla düşman. Çok iyiyim.
Ayakta kalan son
Oğlum arkandaymış ya.
Lan adam buradaymış. Nereye bakıyorsunuz kanka?
Oğlum Söylesenize burada diye adam amına.
Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Dibine.
Bak onun da şeyini biliyor, line-up'ını biliyor ya. Maymun. Baksın.
Helal yaraladı.
Kabusa gömülün. Tek tabanca.
Ah be.
Aldı ya lan.
Aldık oğlum.
Aldı ya, tek tabanca diyor.
Helal be Brimstone.
Biz mi aldık lan?
En iyi savunma.
Evet, tek tabanca yazıyor ya oğlum. Okuma yazman da mı yok?
Pardon, görmedim.
Ha,
Yolumdan.
Bence hızlı oynayalım kanka.
Tamam.
Kır duvarı güleş.
Dolduruyorum.
Yavaş olun biraz.
Duman altı.
Birazdan.
Kuvvet işareti
Görüş kısıtlanıyor.
Ulan beklemek.
B'de birden fazla.
Bye bye.
Öldü çık.
Bitti gitti.
Burada kuralları ben koyarım.
Lan ananı aldı.
Bir düşman kaldı.
Orada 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 orada. Vandal aldı. Gösterme.
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaralamış olabilir abi, dikkat et.
Yaralama.
Yaralamamış. Ah hele.
Abi şey attım, smoke içine trap attım. Neon arkalıyor, ses vardı, Neon arkalıyor adamları. Neon arkaladı. Gel Emre, kur kur kur.
Bir düşman kaldı.
O adam tam B'deydi. Ay A'daydı.
Tamam.
Arkaymış şu an.
Arka gelmiş, tamam. Trebim var. Gösterme niye o? Vurayım.
Tamam sakin. Ultisi açık.
Tamam.
Dibine.
Muhtar silahı al Muhtar, silahı al Muhtar.
Oyunu alamaz ki.
Girdi lan Muhtar içeri. Nasıl girdi o?
Lineup var zaten. Her türlü alamaz ki oyunu. Süre yetmiyor.
Dünyalarını karartalım.
Biri kardan adamda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri arka. Molly attım ben. Onu vurursan diğeri Molly'e yakın.
Bir düşman kaldı.
Aldık.
Aldık.
Tek tabanca.
Birim sen ne kadar şanslı adamsın. Karşı takıma gelsen
Bizimle açık atamıyorlar.
Hadi İtalya mı?
Yok Rusya. Abi vurdum seni.
Çok iyisin. Hadi.
Hadi hadi aldık beyler. Birimin ultisi var zaten, kurdur yeter.
Az siktir, beni aldı.
Tamam yoklar hadi.
Tam vurdum.
Senin o taşağını yerim yere.
Helal lan.
Yük kalmadı.
Ah!
Arka var mı acaba ya?
Bilmiyorum ki. Göremiyorum ki.
Tam göstermeyin.
Abi abi abi.
Gökte ne var?
Korktum mu? Abi soba soba.
Bir düşman kaldı.
Tamam o da gitti
Ayakta kalan son oyuncu.
Sakin.
gitti. Daha kimse demeyecek.
Abi el aldın mı?
Eli aldım.
Allah Allah.
Patladın ama abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duman atıyorum. Dibine.
Helal kanka.
Helal.
Eline sağlık kanka. Klibe bunu da koy.
Bir düşman kaldı.
Dudut dudut bella.
Hepsi oynadı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Gökte ne var? Dibine.
Bak bak bir.
Abi.
Smoke çıkıyordu.
Drone gönderiliyor. Düşman işareti.
Tamam.
Spike yerinde. Duman indi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dolduruyorum. Yük kalmadı.
Abi zaman oynayın. Alırız oyunu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oturdu.
Tamam otursun. Ya bu adam nerede ya? Görünmüyor da.
Tek tabanca. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Aa yok ya. Bakıyorum. Geliyor giriş. Geldi. Oturmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Bir şey diyeceğim Tejo, sen birimin yanında dur. Senin develeri falan var ya. Birimin yanına git birimin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gökte ne var? Kuvvet işareti.
Öyle.
Bir düşman kaldı.
Oha amına.
Tek tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Gecko ultin de var.
Sen ultini aç bence.
Spike'ın orada ne iş var?
C'ni at direkt ya.
Tutunca söylesene Spike'ı.
Atma kral.
Çözmüyor. Atma.
Ayakta kalan son oyuncu.
At. At.
Gökte ne var? Dibine.
Helal, aldık eli.
Tek tabanca.
Para gelsin ya NTV
Aynen.
Abi ben eğit.
Dolduruyorum.
<laughs> Abi seni seviyorum ben. Beni siker misin?
Zaman oynasanıza, zaman oynayın.
Slow at Sage soluna. Elektrik geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hangi birine bakacağım?
Gökte ne var? Dibine. Cızbız.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Eline sağlık.
Tek tabanca.
Eyvallah.
Av başladı.
Slow, Phoenix slow.
Tamam bir kurs yollarım.
Duman atıyorum.
Sage de burada.
Duman atıyorum.
İki burası ya.
Görevin daha bitmedi.
Birer birer.
Reyna low.
Duman indi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çantada keklik.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Anaya bacaya küfür yedin. Hadi devam et. Short olabilir.
Gökte ne var?
Son 10 saniye.
Yerinde.
Tabanca.
Helal.
Çok iyi.
Daha ölmedik genç.
Oh.
Küfür yedin ama.
Eyvallah. Yedim.
Kaçış yok.
Duman indi.
Kim mu ne yapıyor ya?
Deadlock ultin var ultin.
Gökte ne var? Dibine.
Pahalı o. Al.
Bir düşman kaldı.
Güle güle.
Saçım vardı.
Ne oldu?
Helal takım.
Kalmadı.
Kırın canavarı.
Oturttum, domalttım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ulti bastı Clove. Can ver kendine.
Gekko hala orada.
Tamam, sakin oynayın.
Çok iyi Sage taşıyacak. Oturdu.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Bela saldım sana kanka. Çözemez rahat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hemen sağında. Çözme ihtimali yok zaten. Benim karşıma gelsen var ya çok sinir olurdum sana.
Eline sağlık.
<laughs>
Yaşlandım.
Allah'tan aynı takımdayız ya.
Bu iş bitince dizlerim ağrıdan.
Değil mi?
Dibine. Duman indi. Kuvvet işareti burada.
Spike A'da düştü.
Duman atıyorum.
O atma.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Şu siyah alsana, siyah al, siyah al, siyah al.
Hararet yapan var mı?
Aldın mı?
İnsanların yorulabilir.
Oturma da çıkacak, illa biri çıkacak ama.
Dur oğlum sal. Sal sal.
Tamam.
Oğlum bekle dur dur.
Kabusa gömülün.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Helal be biri eline sağlık. Eyvallah. Allah helal olsun.
Taraf değiştiriliyor.
Kayıtta mıydın?
Evet.
Abi beni korur musun?
Gel lan Murat.
Oğlum.
Smoke şuna smoke şuna.
Kanka tarıyor. Bomba atıyor bak. Tuzağım gitti.
Aşağı atladı.
Kanka kurdum.
Birim git vur birim. Arka.
Arka var arka. Kameram var, kamera attım. Kameramı kırdılar. Oğlum arkadaki adam kim ya?
Dayan dayan dayan.
42 lamba.
Ayakta kalan son.
Chat random at.
Bak şimdi bak. Bak şu piç her zaman burada.
Kuvvet işareti kuruldu.
Jet'in silahı var mı?
Ne görecekler?
Jet götten yedi.
Arkamız koşuyor da neyse arkamı boş ver. Adama yardım edin lan.
Adam kendine vuruyor ama hem helal olsun ya. Ahmet Kaya.
Yerinde.
Büyük adam.
Dolduruyorum.
Oğlum benim
Ben line-up'a gidiyorum. Sen gelme. Okey miyiz?
Sen gelmiyorsun.
okey zaten.
Sen bana söyle, tamam mı? Spike'a oturdukları zaman söyle.
Tamam. Ben oyalıyorum.
Abi line-up çalışmazsa ne yapacağız?
Bir kardan adam. Biri burada.
Tamam.
Ben oyalıyorum ya.
Dibine.
Oyala şimdi, git gözük sadece gözük.
Git git git.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam şimdi atabilirsin. Oturdu oturdu.
Patladı değil mi abi?
O patlamadı, oturdu ama.
Abi. Abi. Abi oturdu.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Tamam abi. Ahmet Kaya! Ahmet Kaya!
Tabanca.
Sakin.
Sakin lan.
Ultiye gerek duymadım.
Aldım. Turgut alır mi? Yine kazandı.
Senin o sakallarını yerim.
Üf.